Yine güzel bir günden, mutfağımdan herkese merhaba. Harika bir çilekli kek yapıyoruz. Evet, böyle buram buram çilek kokuyor bugün mutfak. Çilekli her şeyi çok severim. Çileğe bayılırım. Hele bu çilekli keki tattığınızda siz de bayılacaksınız. Gerçekten o kadar efsanevi bir kek ki. Yani gerçekten benim yaptığım tarifleri biliyorsanız, bir şeyde de iddialıysam, siz de yaptıysanız sonra bana hak veriyorsunuz. İnanın bu da harika mı? Harika. Böyle nemli, çilekli pasta gibi ama çok hafif ve yapımı da çok kolay. Çünkü sadece bir kek karıştırıyoruz, öyle düşünün. Lafı fazla uzatmıyorum. Hemen yapımına başlıyorum. Öncelikle 3 tane yumurta koyuyorum ve güzelce çırpıyorum. Yumurtalar iyice köpürdü. 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Yine krema kıvamına gelene kadar çırpacağım. İşte o istediğimiz kremamsı kıvamı aldı. Görüyorsunuz. Bu kekin özelliği tereyağlı olması. 125 gram tereyağı kullanacağım. 125 gram tereyağı ne kadara eşit? Dolu dolu 3 yemek kaşığı tereyağına eşit. Bu tereyağı bu keki pasta kıvamına koyuyor. Şimdi yine karıştırıyorum. Yarım çay bardağı süt. Ve şimdi kuru malzemelere geçiyoruz. Ben elemekten yanayım her zaman. Şöyle bir çay bardağı nişasta koyuyorum. Buğday nişastası da olur, mısır nişastası da olur, hiç fark etmez. Ve 1,5 su bardağı un koyuyorum. Onu da eleyerek koyacağım. Vanilya ve bir pakette kabartma tozu. Yavaşça unları dağıtmadan yine karıştırıyorum.
Dikdörtgen bir borcamı koyacağım. Güzelce yağladım ama yine de bir yağlı kağıt da koydum. Ve kek hamurumu koyuyorum. Güzelce üzerini düzlüyorum. Şimdi çilekleri dizeceğim. Ortadan ikiye böldüğüm çilekleri üstüne sırayla diziyorum. İstediğiniz şekli de verebilirsiniz bu arada çilekle. Yuvarlak bir borcama da yapabilirsiniz. Ve şimdi fırına gidiyor. 175 derecede önceden ısıtılmış fırına koyacağım. Ve üzeri güzelce kızarana kadar pişireceğim. İşte kek güzelce pişti. Üzeri nar gibi kızardı ve soğudu. Şimdi dilimliyorum. Üzerine de biraz pudra şekeri gezdirince daha da güzel oluyor. Ve şöyle kocaman bir dilimi alalım. Size dokusunu göstermek istiyorum. Şöyle bastırdığımda ne kadar süngersi bir yapısı olduğunu görüyorsunuz. Üzeri kıtır, içi yumuşacık, nemli görüyorsunuz. Harika pandispanya hamuru gibi ve çilekler de güzelce erimiş, kokusunu size anlatamam. İşte çilekli kekimiz hazır. Yani ne anlatsam bence az kalır. Yapın, tadın, sonra bana o güzel yorumlarınızı yazın. Merakla bekliyor olacağım. Yine güzel, değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.